Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, Minecraft'a benzeyen bir oyun çekeceğiz. Böyle. İsmini ben biliyorum arkadaşlar. E, Parti Craft. Evet, başladık şimdi. Şöyle bir gezelim bakalım. Hı, şurada bir araba varmış. Şöyle şu arabaya binelim bakalım. Şöyle bir gidelim. Düğmeler olsun. Hmm, yakıtı da az. Şöyle güzel bir araba bulduk ha. Şöyle. Hı, şurada arabacı gibi gözüktü. Orada da belki bir araba bu olabilir. Şimdi biraz bir bununla idare edelim. Hı, bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Hı. Hı, bu biraz iyi değil. Hı, sevmedim. Klasik yani. Anladınız mı? Bura müdürü herhalde. Arabacının. Burası da tamir etme yeri, ne bileyim. Evet çocuklar. E, bugün bu oyunda ne yaptım, ne yapıldığını anlatacağım size. Yani göstereceğim. E, arkadaşlar burada ben burayı açmıştım. Arkadaşlar buranın burası süreli arkadaşlar. Buradan para çıkıyor. Şu anda para doluyor herhalde arkadaşlar. Evet, burada para çıkıyor bu sandıktan. Sandıkların hepsinden para çıkıyor. Ve arkadaşlar ben tabi bu videoyu sizinle hiç oynamadığım için hani ilk defa oynayacağım sizinle birlikte. Ben aslında bu oyunu eskiden çok oynuyordum. Yani ben bu oyunu biliyorum. Bu oyun benim bildiğim oyun sayılır. Şuradan benzin dolduralım. Tankınız doldu. Şurası market gibi gözüktü. Şuradan bir şeyler alalım. Hmm. Burada ekmekler var. Burada etler var. Balık, ne bileyim bilmem ne. Ne sebzeler var. Meyve, sebze. İçecekler var burada da işte. Alalım mı? Yok, almayacağım ben. Evet çocuklar. Şimdi yeterince şunu doldurduk. Ee, şurası market gibi gözüktü. Oradan bir şeyler alalım bakalım. Ee, şuraya park edelim. Şuradan. Evet arkadaşlar, burada böyle nakit çekme yerleri de var ama ben nakit çektiğim için buraya olmuyor yani. Hmm, güzel. Burada nerfler var. İşte burada bitkiler, deriler, kapılar, müzik aletleri, yani müzik enstrümanları var burada. İşte burada aksesuarlar. Ve burada da bir sürü mobilya, koltuk, sandalye, bir sürü şey var işte.
Burada banyo alet eşyaları var. İşte duşakabinleri, bilmem ne. İşte burada mutfak eşyaları var. Tabii bu, burası da market, yiyecekler. Burada ekmekler, burada sebzeler, içecekler, işte bir şey var bayağı. Evet, arabamızı şimdi binip gidelim. Nerelere gidelim? Bu videoda ilgi, ilginizi çeken şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Ee, ben göstermediğim yerleri bir daha ik, ikinci bölümde gösteririm arkadaşlar. Bu oyunda yani bu oyunun, bu oyunun adı Parti Craft. Gençler için bu moda tarzı bir oyun yani. Ne bileyim, güzel bir oyun. Arkadaşlar. Böyle bu videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Arkadaşlar, hmm, şurada bir dans edelim bakalım. Disco, diskoymuş bura. Evet, burada biraz bir dans edelim bakalım. Heh, dans edelim şurada biraz. Evet, e, şundan başlayalım. Oh, dans edelim şöyle ya. Severiz yani. Arkadaşlar inşallah ses gelmiyordur. Ses geliyorsa benim sesim gelmiyordur demektir. Anladığım kadarıyla. Ee, yani benim sesim gelmiyor aslında. iki iki üç dört beş altı. Tamam. Evet çocuklar, burada disco ve buranın üst katı da var tabii ki de. Yanlış da bilmiyorum. Böyle üst katı rahatlamak, dinlenme odası herhalde. Bil, ne bileyim. Böyle güzel bir yer, oturabiliriz. Burada koltuklara oturabiliyor muyuz? He? Yer meşgul diyor. He? Oturuyoruz herhalde. Evet, oturabiliyoruz. Evet. Burada rahatlıyorsun böyle. Bura barmancıymış. Barman, barmenci. Barmeni biz sonra bir başka bir yerlerde de yaparız. Burası da en üst kat herhalde arkadaşlar. Evet, burası en üst kat. Burada da bir kişi rahat dinleniyor. Şurada oturarız herhalde. Evet. Oh. Ne güzel. Evet çocuklar. Şimdi bu oyun daha çok Minecraft'a benzediği için bence bu oyun Minecraft'ın ikinci oyunu gibi bir şey herhalde. Çakma oyunu. Ama Minecraft'a çok da benzemiyor yani. Ama birazcık benziyor yani Minecraft'a. Bunda ancak ilgi çeken yerleri göstereceğim. Hmm, şurası dis... Ha, diskoya girdik. Ee, şurası spor salonu gibi gözüktü. Bir bakalım oralara ne varmış ne yokmuş diye. Şöyle.
Burası spor salonunda ilginizi çeker diye düşünüyorum. Bence ilginizi çeker yani spor salonu. Bence ilginizi çekecek bu spor salonu arkadaşlar. Spor salonu herkesin ilgisini çeker yani bence. Bence de ilgisini, ilginizi çekecektir diye düşünüyorum. İlginizi çektiyse yorumlara yazın. Hmm, burada da nakit çekme yeri varmış ama tabii ki de. Ee, şurada da var. Ay, her yer aynı yer herhalde. Aynı. Şuradan bir gidelim bakalım. Aa, yok ben burayı istemem. Burada. Bura nere? Ha, tuvaletmiş. Heh, evet. Arkadaşlar. Oo, havuz. Spor salonu değil burası. Havuz salonuymuş. Havuz var. Şöyle. Oo, yeah. Güzel. Güzel. Bura tuvaletmiş. Her yere çıkış buranın. Bura nere? Bura nere? Ha, tuvaletmiş bura. Bu oyunda ölme yok arkadaşlar. Bu oyunun survival oyunu değil. Onu söyleyeyim lan, benim arabam yok. Ha, buradaymış. Evet arkadaşlar, şimdi en ilginizi çekecek olan sinema salonunu göstereyim. Sinema salonunda bayağı ilginizi çeker diye düşünüyorum yani. Siz yorumlara yazınız yani. İlginizi çeker mi çekmez mi diye. Bura telefoncu herhalde. Hani uf, sinema salonuna bak ya. Oğlum çok büyük. Şöyle bir bakalım. Ha, şurada da salon varmış. Güzel. Şimdi bir de soldakine bakalım. Sağdakine baktığımıza göre burada soldaki herhalde. Aynen öyle. Burası da soldaki. Evet arkadaşlar, burası sinema salonu. Şöyle biraz şurada bir film izleyelim bakalım şöyle. Sinema salonuymuş bura. Nerede oturalım? Ha, şuraya oturalım. Şurada güzel olur. Yok ben şuraya mı otursam? Burada olmaz. Şura. Evet.
Şöyle şimdi gidelim biz evimize. Çok baktık zaten. Pelikan. Hmm, şurası okul gibi gözüktü. Bakalım okul muymuş? Evet. Şu okulu göstereyim size. O okulda ilginizi çekerdir diye düşünüyorum. Bence çeker. Okul ilginizi. Siz yorumlara yazın yani. Bura kapalı spor salonu. Burada bir çocuk var. Kız mı erkek mi belli değil. Burası sınıf. Arkadaşlar sınıf bura. Arkadaşlar bu bölümde her şeyi gösteremem. Çünkü arkadaşlar belki bir dahaki bölümde gösteririm arkadaşlar. İkinci bölümde gösteririm. Burası da sınıf herhalde arkadaşlar. Evet. Bunu da ikinci bölümde daha... Şimdi ilginizi çeken yerleri göstereyim. Diğer yerleri de ikinci bölümde gösteririm arkadaşlar. Aynen. Yani burası da sanırım sınıf. Evet. İkinci bölümde gösteririm arkadaşlar. Diğer bölümleri de. Hmm, burası da sınıf. Güzel. Güzelmiş. Oralara sonra bakarız. Tuvalet. Müzik salonu. Burası hem sınıf hem de müzik salonu. Müzik sınıfı yani. Anladığım kadarıyla. Evet. Şimdi biz aşağıya inelim. Lan bir yer kat daha vardı. <coughs> Biraz öksürüyorum. Uçakta uçuş. Uçakta uçabiliyorum. Uçamıyor muydum? Lan ben şimdi burada mıydım? Öf be. Ben de buradaydım sandım ya. Sadece uçakları mı izliyoruz? Evet arkadaşlar, ilginizi çeken yerleri gösterdiğim sanırım. Arabamız da buradaydı. Ee, şurası onun yemekçi gibi gözüktü ya. Bakalım bakalım oraya yemekçi mi değil mi diye. Yemekçi gibi gözüktü. Ora. Bir de arkadaşlar deniz de var bu oyunda. Denizi de size yakında. Denizi de şimdi gö- En sonunda denizi denize gideriz arkadaşlar. Çünkü deniz, plaj da var bu oyunda. Plajı da gösteririm. Tatil yeri. Nereye dursak? Öf şuraya bir... Oğlum burada bulur muyuz ya? Buluruz evet. Evet çocuklar, şurası yemek restoran gibi gözüktü. Şuradan bir yemek yiyelim bakalım. Gerçekten de öyle mi?
Hmm, evet. Burada daha çok restorana değil de kafeye benziyor. Hmm, rahatlamak için yer yapmışlar. Böyle. Hmm, güzel. Barmen. Barmenci. Barmen olalım. E, ne istiyorsun? Ee, ilk seninkinden başlayalım. Sen bundan istiyorsun değil mi? Ee, yıldız. Ee, telefondan yıldız istiyor. Hadi hadi. Tamam, yıldız. Ve şemsiye. Tamam. Gönder gitsin. Ee, nakit varsa çok sevinirim. Tabii ki de. Evet, seninkini yapalım. O kivi de gelmiş oğlum. Eskiden kivi yoktu. Ve pipet. Gönder. Senin siparişini de alayım. Neli istiyorsun? Yıldız ve pipet. Gönder. Ya gitti. Yani neyse, senin sen ne istiyordun? He, hızlı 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 hızlı. Gönder gönder gönder, gel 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 gel. Gel, gitme gitme. Başka ne istiyorsun? Ya! Ya hayır, iyi oynayacağım. İyi oynamam lazım arkadaşlar. Hadi. Hadi. Ya hadi. Evet hadi, iyi oynamam lazım. Hmm, tamam, iyi oynadım. Bayağı da iyi oynadım. Üst katı da var burada bu arada. Üst katını da size göstereyim. Şöyle. Evet, burası da böyle üst kat. Çok bir şey yok yani. Oturabilir. Koltuklara oturabiliyor muyuz? Evet, oturabiliyor muyuz? Oturabiliyormuşuz. Burası mutfak. Burası yine barmenci mi? Evet. Ama barmenci olamıyoruz. Evet. Burası mutfağıdır yine diye düşünüyorum. Öyle gibi durdu. Şurası da mı barmenci?
Değil. Ama, bar, ama barmen işareti çıkmadı. Ee, tamam arkadaşlar. Şimdi son olarak da e, plajı da göstereyim sizin için. Lan bir de şöyle bir araba varmış da ben mavi. Hayır hayır, benim arabam, benim arabam ist. Ha, oradaymış. Şimdi size plajı da göstereyim. Şöyle evler de var da evleri ben bir dahaki bölüme gösteririm. Şimdi şurada plajı göstereyim. Evet çocuklar. Burada böyle hot dogcu var. Burada böyle işte ne bileyim bir sürü şey var. Ee, burada bir şelale var. Evet. Burada bir şelale var arkadaşlar. Ha, gemi. Gemide seyir. Gemiye binelim. Üf, ya gemiye binemiyor muyduk? Saf gemiye binebilir. Gemiye binilmiyor oyunda. Ben bu oyunu çok güzel oynadığım için biliyorum. Gemiye binilmiyor yani. Onu söylüyorum. Balıklar da var. Batalım şöyle. Dağılalım. Hmm, güzel. İlerlere gideceğim ben. Niye ilerlere gidemiyorum? Üf, gidilmiyor ya. Evet çocuklar. Böyle işte burası da plaj. Ve ilginizi çekmiştir diye düşünüyorum. Neresi ilginizi çekti onu, onu yorumlara yazmayı unutmayın. Hmm, bir de şuna binelim. Hmm, şöyle bizim de nerfümüz var. Burada bir. Ha, sport. Gezelim, gez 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 gez. Gez şuraları şöyle gez. Of, oyuna da şu gemiye binilmiyor. Niye de? Oo, gez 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 gez. Oo, mükemmel. Çok güzel. Evet çocuklar. Şimdi şurada biraz şezlongda güneşlenelim. Ve sonra da videomuzun sonuna gelelim. Evet. Gece yaptık. Ne oluyor be? Ya arkadaşlar pardon, ben şeye basmışım. Evet arkadaşlar çocuklar. Ve kalkalım. Hadi. Ve arkadaşlar bu kadar oldu. Neyse arkadaşlar, videoyu artık burada bitirelim. Kanalıma abone olmayı ve videoya, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Neyse arkadaşlar, bay bay.